Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İlk Among Us videosu sizlerle. Bakalım. Ulan ilk şeyde impostor gelseydi güzel olacaktı ya. Neyse. Hadi bakalım.
Shark Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Şimdi
Abi Malibe gitmiş ya.
Aa,
Aga be.
bir dakika, bir dakika. Herkes neredeydi? Bir onu ilk başta bir öğrenelim.
Kanka ben on dörtlü benzindeydim.
Kanka.
Kırmızılı, kırmızılı neredeydi?
bir yazdım abi. Ben zaten e, beyazla buldum kili.
Tamam.
Ben
Ben de, ben aynen beraber girdim. Metehan sen neredeydin? Mikrofon var mı Metehan?
bir, bir yazdım şey.
Var var.
Ben kafeteryadaydım. Görevleri yapıyordum orada üstteki. Download görevini.
Tamam.
Bu da Ramiz dayı olarak ben navigasyondaydım.
Ya ben geliyor.
Sesim geliyor mu?
Şöyle bir şey var.
Volkan sen konuş.
Tamam.
Kanka bir yazdılar.
Ee, ben yazdım zaten. Ee, ben admin'in sol tarafındaki kablo görevini yapıyordum.
Tamam.
Tamam ben de söyleyeyim. Ee, kafeteryada Metehan A F K'ydı galiba. Şimdi gitti. O, onun yanındaydım. Yani aşağı gittim, dolandım. Onun yanından geçtim. Tek o verebilirdi benim infomu. O da gitti.
Bir dakika, rep- report veren nerede buldu?
Kemal sen neredeydin? Ben nerede buldum? Elektrik odasında buldum. Tam elektrik odasına girdim.
Ben navigasyondaydım abi.
Ee, kırmızılı ile beraber girdim. O kimse artık kırmızılı. Beraber girdik onunla.
Kırmızı değil abi. Abi kırmızı değil, kahverengi.
Ay, kahverengi.
Ben de birlikte girdim abi.
Ay senle mi girmiştim? Hani beraber girdik onunla.
<clears throat> Benim de bir tane infom var.
Tabii.
Bu kili eğer elektrikte aldıysan Ramiz dayı temiz. Ben onu gördüm. Biz ikimiz navigasyon tarafına gittik oyun başladığı zaman. Oradan
Gittim admin odasında
Ne?
e- görev yapıp aşağı indim ben.
buldum.
Ondan sonra şeye gittim. Benzinin oradaydım.
on dörtlü sen misin?
Report geldi. Benim benim.
Şey değil, net bir info yoksa skip verelim ama birinizin net bir infosu varsa din-
Abi Medbay'de kamera odasında olanlar kim? Tabii ki hadi o zaman
Ya bu ne oğlum, nasıl bir sestir ya?
abi skip verelim, kimse yok.
Kanka,
Info vermiyor.
Yani kanka.
ben Kemal sen neredeydin?
info yoksa skip verelim.
Kemal, Kemal sen neredeydin?
Kablo görevi yapıyormuş.
Neredeydin? Neredeydin?
Anlamadım lan.
Nerede yapıyordun?
Nerede yapıyordun?
Oğlum admindeydim. Orası admin oluyor galiba amına bakmadım ya.
Hayır abi, adminin solunda ben yapıyordum o görevi.
Ad Tamam ben de oradaydım.
Hayır, ben seni gö şeydenin. Ben birisini adminde görmüştüm ama o sen miydin bilmiyorum. Ama benim
Kemal senden
Bendim oğlum mavi mavi.
yanımdaki
Bendim mavi.
şüpheleniyorum abi.
Kardeşim bendim. Alperen, Alperen önünde bak Vasil.
Kemal. Hadi hadi mikrofonları kapat.
Of of. Admindeki göreve gidelim de. Çoğu kişi zaten admine doğru gitti. Bu mavili sıkıntılı ha. De değil büyük ihtimal. Hadi. Oğlum iki tane pembe var. Nasıl oluyor lan? Ben kırmızıyım değil mi normalde? Bu turuncu çok şüpheli ha. Işık, ışık, ışık kapandı. Elektrik. Bu turunculudan şüphelendim ben ha bu arada. Ramiz dayı. Selamünaleyküm.
Sen-
Aleykümselam. Kanka ben buldum. İlk ben bir konuşayım.
Oo, çok.
Sonra siz şey yaparsınız.
Nerede buldun?
Ee, şeyde, e, reaktörde.
Tamam.
Elektriğin önünden.
Reaktörde.
Bir, bir yazdım.
Aynen.
Konuşabilir miyim?
Kanka ben de şey yapayım. Hani report yaptım ya o yüzden.
Tamam tamam.
Açık sen de şey yaparsın.
Tamam tabii.
Elektriğin önünden gittim. E, security'ye girdim. Orada kim vardı? Bir dakika bakıyorum. Volkan G vardı. Kameradaydı. Sonra fazla yaklaşmak istemedim.
Yazıyor mu lan?
Oradan çıktım. Onunla ilgili bir şey yapmadım. Sonra indim. E, elektriğe girdim tekrar. Orası bayağı kalabalıktı. Sonra çıktım.
Elektrikte bayağı kişi var.
Kim vardı?
İsimsiz kim?
Ben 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 kırmızılı iz, isimsiz olan.
Kırmızılı mı?
Ee,
Bir soru işareti vardı. O sen mi oluyor?
bug, bug, bug oluşmuş büyük ihtimal.
Aynen o kanka o.
Kırmızı benim ya.
Doğru söylüyorsun yani.
Her neyse e, reaktöre girdim. Reaktörün o üst şeyde üst taraftaydı. Reaktörün içinde üst taraftaydı.
Anladım.
Sen şimdi cesedi nerede buldun?
Reaktörde.
Ben ele- elektrik kesildi.
Ben
Ramiz dayı vardı. Bir de ne baktım vardı büyük ihtimal.
Evet.
Ben geldim baktım iki kişilerde girmedim fazla.
Ben
Tabii bir kill muhabbet olur diye bekledim başlarında da olmadı. Elektriği açtılar. Elektrikteydim zaten. Ondan sonra da görevime devam ettim.
Kahverengi vardı. Bir de kim vardı? Sen de vardın doğru.
Ben ben e, self report diye düşünüyorum bunu bu arada.
Bence de.
ben ben şahsen hiç sağ tarafta değildim.
Oğlum biz zaten elektrikte üç kişiydik.
Bir dakika diyeyim.
Kanka.
Biz zaten elektrikte üç kişiydik.
Ben hep sağ taraftaydım.
Aynen. Ne baktın Ramiz dayıyla ben vardım kırmızı olan. Diğer üç kişi zaten zaten şu an iki tane imposter yaşıyor.
Bir de kahverengi vardı.
He.
Aynen öyle.
Ben self report diyorum.
Ramiz dayı, sen beni oyunun ilk başında şeyde gördün ya, sağ tarafta.
Ben
Evet.
Ondan sonra ben o benzin doldurma yerinden geçtim. Elektriğin yuka- üstüne gittim. Orada işte Volkan vardı. Ondan şüphelenmiyorum. Ama geri döndüğümde reaktörde şey vardı.
Yani
abi ben bir yazdım. E, elektrik verilmeden önce ben kameradaydım. Volkan e, elek- e, kameraya doğru geliyordu. Kameradan ben çıktım korktuğumdan dolayı. Zaten elektriği indiğimde de elektrik verilmişti. Zaten kilde reaktör, e, reaktörde bulunmuş. En son oraya Volkan gitmişti.
Yani birini asmamız lazım bu oyunda, bu bölümde.
Aynen öyle. Birini asmamız lazım.
ben şahsen ben kendimi şey yapayım.
O yüzden ben diyorum ne baktın lan onu asalım. Ya da sadece sen de şüphelisin.
Kanka ben şüpheliyim deyip hani şahsen ben hiç reaktör tarafına doğru hiç dönmedim. Ben full sağ taraftaydım.
Ben self self report düşünüyorum bu arada bunu demin dediğim gibi.
Elektrik odasına benim bir fikrim yok ama birini asmamız lazım aradan.
Sesi açılmıyormuş.
Ama yani şu an hani bir info yoksa yani risk almak da lazım.
E, bu, tamam abi.
Volkancı şu
Zaten
Düşünce
an mikrofonu açtın.
Ha, tamam.
abi zaten önceki el
Geldi mi?
on saniye abi.
zaten abi bir saniye.
Birini asmamız lazım.
geçti.
Kemaliko ortaya ben basarım ha.
Veriyorum.
Bak Kemaliko zaten demişti ki Vasil önümde ventten çıktı demişti.
Evet. Bak iyi
Evet,
O da var.
yakaladı.
doğru. Aynen. O zaman şimdi bize bahsediyor.
Kanka onu bak bak harbi de yalan konuştu Kemal. Ciddiyim, yalan konuştu.
Şey, Emer Emergenci'ye basalım tekrardan.
Değil mi? O zaman herkes birbirinden bir uzak durabilir mi? Öncelikle.
Kill sağdan olacak. Burada sola verdi. Buraya bir kişi geldi. Kesin bıçlanacağım şu an. Yani sağdan verilmiş.
Salence. Vasilas.
Efendim kanka.
Ben Alex Imposter var.
Kanka bir dakika ben bir şey söyleyeceğim. Bu şey yapıyorduk ya hani biz. Ee, şey verildi ya, ne der, alarm verildi ya. O,
Evet. Reaktör. Sesin gelmiyor şu an.
oradaki şifre neydi?
Sesin gelmiyor.
Kanka anlam anlamıyorum.
Ne?
Diyorum ki oradaki şifre neydi diyorum. Sesim geliyor mu iyi?
Hay amına koyayım.
Şu an geliyor evet.
Kanka ben onu yapmadım ki.
Ee, oradaki şifre neydi?
Ben onu yapmadım ki. Siz yaptınız onu.
Benle ben ve Saadettin vardı.
Kim yaptı? Kim yaptı?
Ben vardı.
Kanka bilmiyorum ki siz yaptınız.
Başka diğer tarafta şey yok mu?
Ben girmedim elektriğe.
Başladınız mı oyunu?
Elektrikli. Başlayacağız belki.
Kod var mı kod?
Başladık mı?
Kanka şu an oyundayız.
Başladık. Gerek yok.
Biraz kod, kod alabilir miyim?
Oyundayız kanki.
Oyundayız, oyundayız.
Nasıl oyundasınız ya?
Bir de
Kırmızı ve- kı- kırmızı vent attı gördüm kameradan.
Tamam.
Tamam.
kırmızılı vent
Şakayı kes.
Kim ben tatmış ya?
Kameradan kameradan gördüm kırmızı vent attı.
Arkadaş
Kanka trollüyor ya.
Kahverengi bir yazsın.
Trollüyor.
Evet.
Takmayın her neyse konuşun.
oyun oyunda oyunda değil o.
Birazdan bitecek.
Oyundayım ya, nasıl değilim? Maviyim işte.
Ya kanka kaç yaşındasın Allah aşkına, ne yapıyorsun gece gece ya? Hadi da.
Lan sus ya.
Kanser ya.
kime?
Tövbe tövbe.
Allahümme salli.
Ben o zaman Salyancı'ya veriyorum. Vasilis'e verdim ben.
Kanka bak yanlış yapıyorsun.
Aynen öyle, Kemal Kemal vente girmiş
Ben
Oh.
demişti.
Aynen Vasile'ye verdim abi.
Kanka yalan konuştu, onu yapmayın.
<laughs> Şu an öyle bir sinir oldu ki.
Kemal İskeli Paşa. Kemal, Lazca geçkin lan.
diğeri de Volkan olabilir bu arada. Bana vermiş.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Birini çıkardık büyük ihtimal o ya. Oydu yani. Ramiz dayı da sıkıntı yok. Ben bu Ramiz dayıya güveniyorum bu arada. Elektrik görevi var. Şunu yapalım da. Volkan ya çok şüpheli. Benim görevim bitmiş ki. Görevim yok bu arada.
Dur.
Ölen klan var mı diye bastım.
Selamünaleyküm.
Oo.
Ve tanrım.
Ne o merkez şey Alper'in alsın ki altı kişilik ya.
Tamam. O doğru, tamam.
Kill yok şu an.
Verebilirsin.
Evet.
Ölen klan var mı diye bir şey yaptım da. Benim görevim bir arada bitti. Kimin görevi bitti?
Benim bitti.
Benim de bitti. Benim de bitti bu arada.
Benim bitmedi abi. Son iki var ya. Bir görev var, onda takıldım ya.
Ölüler lütfen görevleri yapabilir misiniz? Teşekkür ederim.
Bir dakika.
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Son iki kimin?
Kendini efendim? Aynen, kimin görevi kaldı? Kimin görevi kaldı?
Abi kah- kahverengi var ya, benim son iki görev kaldı.
Benim görevim bitti.
O zaman senin ölülerden görev bitti herhalde.
İyi tamam.
Tamam o zaman biz skip atalım o zaman.
Ölüler lütfen görevleri yapın.
Skip atalım. O ne baktığın görevlerin bitirmesini bekleyelim. Yan yana ulaşalım. Görevleri bitirelim.
Bitti benim görevim. Ölüyüm ben de bitti.
Abi şey e, bundan sonra odayı bana versene şey e, şu ayarlar.
Kazandık ya. Görevler ya görevlerle kazanacağız ya da şey. Bu Volkan ya, ben yüzde doksan ihtimalle Volkan'dan şüpheleniyorum. Bak. Bu Volkan sıkıntı. Volkan Volkan.
As, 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 as,
Kesti. Volkan kesti.
<laughs>
Volkan Cihaz.
Ne oynamak oğlum ya?
Hayırlı olsun. Ben
Bu nasıl
Bir de
başında ben başında demiştim bu arada Volkan diye yanında.
oynamak oğlum?
bas, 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 bas.
bir şey diyeyim mi? Bilerek yaptım ya.
<laughs>
Kanka ben bunun fake görev yaptığını anladım Volkan'ın.
Çok tatlı duruyordu.
Onu tam report etmeye gidiyordum ortaya basmaya.
Kemal, sen niye yalan konuşuyorsun Kemal?
Tam basarken kesti beni.
Peki, peki neden ben?
Ona nasıl harcamadın lan?
Ya peki neden ben?
Ve ciddi.
Diğeri kimdi? Diğeri kimdi? Diğeri kimdi?
Çok masum.
Beren de Beren.
Evet.
Harbi misin?
Herkes.
Oda görevlerinde ne